Merhabalar, Işıl'la Pratik Bilgiler'desiniz. Şimdi sizlerle enfes bir e, yoğurt, meyveli yoğurt yapacağız. E, özellikle diyet ürünü tüketmekle e, ihtiyacı olanlar için de, diyette olanlar için de e, yaz dönemine ait as, e, yani gerçekten kalorisi düşük bir ara öğün atıştırmalığı hazırlayalım istedik beraber. Şimdi arkadaşlar malzemelerimiz aslında elinizde mevcut olan meyvelerdir. Ancak özellikle şunu belirtmek gerekir ki e, kırmızı meyveler her zaman için kalorisi çok daha düşük, toksin atıcı özelliğe sahiptir. Bununla beraber e, ben elimde kavunum vardı bir miktar. Tatsız, daha henüz tatlanmadığı için de açık konuşmak gerekirse mümkün olduğu kadar da hani bunu kullanmak istedim. Çok şekerli durumda değil. Artı tarçın kullanacağım ve bir kasede yoğurdum var. Evet, hemen başlayalım. Şimdi yoğurdumu ben daha geniş bir kaseye aktarıyorum. Şimdi buradaki amacımız gençler şöyle biraz yoğurdumuzu çırpmamız gerekiyor ki tam bir krem kıvamına ulaşsın. Evet. Bunu niye yapıyoruz? Ee, malum şimdi e, genellikle hazır ürünlerde, hazır yoğurtlarda her şey homojen gibi gözüküyor. Aslında onları emülgatör denen bir malzemeyle homojen hale getiriyorlar. Sonuç itibariyle e, evimizdeki ürünler kadar doğal olmuyor. Biz de en azından dokusunu onlara benzetmeye çalışıyoruz ama herhangi bir katkı malzemesi de kullanmıyoruz arkadaşlar. Şimdi efendim elimizdeki çileklerden doğrayalım içine. Biraz ince ince koyalım. Çilek de tam mevsimindeyiz zaten. Yavaş yavaş artık e, başka yaz meyveleri de beraberinde gelecek. Çok korkmayın. Şekerli tüketmediğiniz sürece bu tip ürünlerde size çok zarar vermez açıkçası. Hani üzerine şeker ilavesi yapmazsanız kan şekerinizde bir zıplamaya neden olmaz. Ben mümkün olduğu kadar çok tutmaya çalışıyorum meyveyi de. Vücut yoğurdu her gün almalı. Kalsiyum deposu biliyorsunuz. Ve zehir atıyor vücudumuzdan, toksin atıcı özelliği var. Evet, bir miktar da kavunumdan aldım. Doğramıştım daha önceden ince ince. Onu da ilave ettim. Şimdi gelelim Biraz karıştıracağız ürünümüzü. Evet. Zaten hemen çilek rengini verdi. Bir indikatör gibi çalışır, renk ayırıcıdır. Doğal indikatördür aynı zamanda. Misler gibi bir diyet ürünümüz karşınızda. Artı üzerini neyle taçlandırıyoruz? Azıcık tarçınla. Her zaman için kan şekeri dengeleyici özelliği vardır tarçının. Evet efendim. Diyet salatanız, meyve salatanız emrinizde. Hatta biraz daha görsel olarak şov istiyorsak buyurun. Bunlar da bizden olsun. İçeriğindeki malzemenin dışa yansıması olsun. Afiyet olsun.